Arkadaşlar bugün CHP defilesine geldik. Arkadaşım Ayşe. Duygularını alabilir miyim?
Şimdi güzel çıkıyor mu?
Sen her zaman güzelsin. Birazcık karanlık çıkıyor ama olsun.
Şöyle durayım o zaman.
Daha da karardı.
Oo, şöyle.
Karanlıksın bu akşam.
Hayır, şuradan çek.
Ya İlla çekeceksin yani.
Bunlar niye kalkmıyor canım?
<laughs> Konuş. Konuşsana ya.
Herkese merhaba. Biz bugün kadın şeyiyle gittik.
Herkesin babasının fabrikası var. Bizimse hiçbir şeyimiz yok.
Defileye gittik. Tam defileliyiz.
Hayır şey.
Hayır, şey diyeceğim. Otobüse binemez miyiz babacığım?
O hayvan nereye bakarak gitti?
Var mı cebinde para? Yok. O zaman eşek gibi yürüyeceksin. <laughs> Olur babacığım. Olur babacığım.
Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, güzel bir geceydi. Farklı bir gece oldu. Çok karanlık çıkıyoruz. Niye bilmiyorum. <laughs> Bak böyleymiş. Aa, bak böyle gelebilirsin. <laughs>
Hello.
Neyse öyle. İyi geceler.
Şeye bak. Arada böyle bir kafama bakıyorum.
Geceler boyu size uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Erken ben sen giderken. <laughs> Seda'mın 22 yaşı.
Yalnız onu
Hadi bir şey söyle. Ufacık. Ufacık şey söyle. İçinden ne geçiyor? Nesi çakmak var.
bu arada biliyor musun?
Allah kabul etti olarak.
Bence de çok mantıklı. <laughs> Kapatsana, kapatamadım.
Kendi
Arkadaşlar bugün de Seda'nın doğum gününü kutlamaya geldik. Biz her gün bir şeyler yapıyoruz. Seda mı 22 oldu?
Şey yazacağım. Metin. Onu okuyup çekeceğim. Ay dur. Hayalimden daha kimseye bahsetmemiştim. <laughs> Sana bahsettim.
Neyse ben doğum günü kutlayayım kanka.
Merhaba.
Gerçekleştirme için güzel bir.
Merhaba. Videolarda şuraya mı bakıyoruz, şuraya mı bakıyoruz?
Ha, şuraya bakıyorsunuz. <laughs> Seda her zaman benim kanalımda olan o kişi. Sima da benim diğer en yakın arkadaşım.
Evet. Merhaba, ben Sima. Üniversite birinci sınıftan beri Canan'ın arkadaşıyım. Başka ne söyleyeyim? Şu an çok şey.